Size yakında gelecek olan Arora'nın yeni motosikletini çekiyorum. Yalnız bu videoda size teknik bilgi vesaire hiçbir şekilde veremeyeceğim arkadaşlar. Yetkililerin dahi bilgisi yok. Şu anda kendi sitesinde dahi hiçbir bilgi yok. Çok yakında deniyor ancak beygiri, torku vesairesi nedir, kaç vitestir bilemiyoruz hiçbir şekilde. Yetkililer de şu anda bilmiyor. Sadece bize numune olarak geldi diyor. Ben de sizler için çekmek istedim. Yakında bunu bayilerde görürüz. Motorun bir koruma takuzu var. Şöyle biraz çaprazdan alırsam daha net gözükecek. Size anca bu motoru şu anda genel hatlarıyla gösterebileceğim arkadaşlar. Motor Nardo gri. Biraz tabi naked tasarıma sahip. Önde disk frenimiz. Arkada yine disk. Egzozumuz şekilli. Şu anda anlayamıyoruz tabi. Motor bloğunu olabildiğince alalım. Motorumuz Arora SK250-K. Yakında bayilerde olacakmış. Önde ABS var. Okuyucusu var. Göstergesini ne kadar yok. Anahtar yok bunda da. Seleyi göstereyim. Artı selesi değil ancak yolcu pardon düzeltiyorum, sürücü selesi gayet yerli yerinde bir motosiklet olacak gibi geliyor. Gösterge dijital. Neler var neler yok bilemiyoruz. Ses sistemi mi var bunda tam bilmiyoruz. Vol arttırma ve kısma düğmeleri var. Peki bunda ya da telefonunuzu bağlıyorsunuz öyle sanıyorum ki. Şu anda size çok bodoslama anlatıyorum arkadaşlar bu motoru. Kesinlikle hiçbir bilgi sahibi değilim. Geldiğinde daha detaylı bir şekilde çekerim. Motor bloğunu yine almaya çalışayım. Motorumuz ön lastik çaplarımız hemen sizler için bakıyorum. Buradan göremedim. Timsun marka lastiklerle geliyor. Ön 17, arkada 17. Ön arka 17 lastik çapıyla geliyor diyorum ve videoyu kapatıyorum.